Merhaba sevgili hanımlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz kediciklerin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Güzel oyuncaklarımı bu şekilde bakın. İstediğiniz boy örebilirsiniz. Ben şimdi videoda bu sarı olan kediyi öreceğim. Aşağı yukarı zaten ölçülerini verdim ama yine her boy örülebilir istediğiniz şekilde. Bir en boy orantısı yaptıktan sonra kolayca şekillendirebileceğiniz kolay bir yapıya sahip, örgünün kolaylığıyla birlikte uğraşmadan kolayca örebileceğiniz bir oyuncak oldu arkadaşlar. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım bu kediciklerimiz nasıl örülüyormuş, anlatımımıza geçelim. Evet, şöyle ipimizi göstereyim. İpimin kalınlığı şu şekilde arkadaşlar. Çok fazla bilgi veremiyorum. İpimin bandı yok çünkü. İhraç fazlası bir ürün. Sarı tercih ettim ben. Beyazda da çok şık duracağına inanıyorum. Şöyle biraz ayırdım ipimden. İlmeklere başlıyorum. İlmek atıyorum. Klasik iki şiş öreceğiz ve dümdüz bir örgü öreceğiz. Bu minicik de olabilir. Daha da büyütülebilir. İstediğiniz şekilde boyutlandırabilirsiniz. Ben şimdi 50 tane ilmek atarak başlıyorum. 50 tane ilmeğimi attım. Şöyle kalan ipimi düğümledim bakın. Şimdi örmeye başlıyorum. İlk ilmeğimi sağdan da soldan da hep aynı şekilde düz alacağım. Kenarlarının düzgün durması için. Dikişte işimi çok kolaylaştıracak bu. Şimdi ters yönü ördüğümüz için tersten başlayacağım. Şöyle ilmeklerimi arka yönden alıyorum. Ve bu ilk sırayı bu şekilde öreceğim. Zaten dediğim gibi düz örgü örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir detayı yok, arttırma yok, eksiltme yok. Düz bir kare, dikdörtgen tarzı bir örgümüz olacak. Ölçülerini tamamladıktan sonra vereceğim. Bu sırayı bu şekilde devam edeceğiz, bitireceğiz. Sonrasında da düz örgü öreceğiz diğer yönde. Zaten çoğunuzun bildiği bir teknik ama yine de göstereceğim video içerisinde nasıl ördüğümü. Şekillendirme tamamen örgü bittikten sonra olacak. Örgüde bir detayımız yok yani. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Sonrasını da birlikte devam edelim.
Sırayı tamamladım. Bakın bu şekilde son ilmeğimi örmeden ipimi kendi yönüme çektim. Bakın şu şekilde diğer şişe aktardım. Buradan düz öreceğiz ve sıramızı tamamlayacağız. Bir yönde ters, bir yönde düz olarak alacağız ilmeklerimizi. Bu şekilde düz örgüyü oluşturacağız ve uzatacağız, büyüteceğiz arkadaşlar. Dümdüz bir örgü olacak bu şekilde. Şimdi videomu kapatacağım. Video dışında öreceğim örgümü ki fazla uzatmamak adına, çünkü başka bir detayımız yok. Şimdi ben videomu kapatıyorum. Sonrasında yine birlikte devam edelim. Evet, epeyce uzattık örgümüzü. Şöyle bakın. Şimdi şişimden çıkardıktan sonra da ölçülerine bakalım. Şişten çıkarırken tığ kullanıyorum. İlk ilmeğimi tığıma geçirdim ve şöyle ilmeğimi alarak burayı tamamladım. İkinci ilmeği alıyorum ve aynı ilmeği tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde tüm ilmekleri teker teker şişten çıkaracağım ve örgüm tamamen bitmiş olacak. Bu şekilde örgümüzün son sırasını da tamamlayalım. Evet, bu kısmını da tamamladıktan sonra şöyle bir ölçümüze bakalım. Şöyle bakın, baştan tutuyorum. Burası 25 santim olmuş. Enine bakalım hemen. Eni de 29 santim. Bu şekilde ayarlamanızı yapabilirsiniz. Aslında çok da fazla fark etmeyecektir. Çünkü yani biraz tombiş ya da biraz daha uzun bir görüntü olabilir. Onun dışında çok da fark etmeyecek dediğim gibi. İpimi kestim. Şu kısmı tamamlamış oldum. Şimdi yapacağımız işlem şöyle tersine katlayacağım ve dümdüz bir dikiş atacağım. Evet, şöyle başlayacağım. Yine ters yönünden önce bir ipimi sağlamlayayım. Daha sonrasında dikiş atmaya başlayacağız. Dümdüz hep aynı noktadan atalım ki dikişimize görüntümüz düzgün olsun. Şöyle dümdüz bir dikiş olacak.
Ve başından sonuna kadar, şu kısma kadar tamamını dikeceğiz. Dikiş kısmını bitirdikten sonra bir ucumuza geldik böyle. Şöyle bakın. Şöyle bir görüntümüz var şimdi. Burayı büzüştürerek dikeceğiz. Bunun için şöyle önce burayı bir sağlamlayalım. Aynı iple devam ediyorum. Burayı sağlamlıyorum ki alttaki dikişi büzdürmemek için burası büzülmesin, sadece üst kısım büzülsün diye buraya bir düğüm attım sıkıca. Şimdi buradan da şöyle birkaç ilmekte bir tel geçiyorum şöyle. Çok sıkı da olmasın, çok gevşek de olmasın. Şöyle eşit aralıklarla sağdan sola ilmeklerimi üzerinden iğnemi geçiriyorum. Burayı büzüştüreceğiz. Evet, şöyle büzelim burayı. İyice sıkılayıp sağlamlayalım. En dip kısımdan itibaren burayı incecik kalacak şekilde, yani sımsıkı olacak şekilde sıkıladım. Düğümleyeceğim burayı. Şöyle iğnemi de ters yöne çekiyorum. Şurayı da çevirip burada eğer varsa bir potluk, burayı bir düzenleyeceğim. Şöyle elimi geçirdim. Bakın görüntü de gayet güzel. Hoş da görünüyor. Şimdi şuradaki deliği kamufle edeceğim arkadaşlar. Geri tersine çeviriyorum. Burayı hem kapatmış olacağım hem de orada bir delik kalmasın diye. Aslında bu işi daha sonraya da bırakabiliriz. Bunu şöyle alt kısma gene atalım, çevirelim. Çünkü burada yine bir işlemimiz olacak. Bu ipim burada kalsın. Onu daha sonra kullanacağım. Şöyle elyafımı alacağım. <clears throat> Şöyle koyalım kenara. Buradan doldurmaya başlıyorum.
Şöyle iyice doldurduk. Bakın ne çok sert ne çok yumuşak. Şöyle doldurdum. Uç kısımlarına biraz daha gelsin istiyorum. Şöyle biraz çekelim. Ama şöyle bakın, şu üstünde hafiften bir boşluğumuzun kalması gerekiyor. Kalan elyafımı aldım. Şimdi kalan kısmını dikeceğim. Burayı dikmek için şimdi şu dikiş kısmını tam ortaya alacağım. Şöyle bu şekilde dikeceğim. Şöyle bir uçtan başlayalım dikişe. Düğüm içinde kalacak şekilde dümdüz bir dikiş atacağız buraya. Şu kısmı kapatana kadar böyle bir dikiş atarak devam edelim. Şimdi bu kısmı da tamamen diktim. Burayı da sağlamlayacağım ama ipimi koparmayacağım. Şöyle bir düğüm atalım buraya. Şimdi şu uç kısımlarının boş olduğundan bir emin olalım. Burada elyaf kalmasın. Şöyle köşe kısmı tamamen boş bakın. İpimi buradan aşağı doğru aldım. Hatta bir iki ilmek daha aşağı alacağım. Şöyle burada da bir ipimi sabitleyeyim. Tam şöyle yarım köşe olsun istiyorum. Yarım kare. Buradan düğümümü atıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi tam şöyle bakın. Bir karenin tam yarısı gibi iğnenin olduğu yerden dikiş atacağım arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. İnce ince dikiyorum burayı.
Şimdi dikişimi tamamladım. Burayı şöyle hafiften büzdürüyorum bakın. Çok büzüşük değil ama şöyle hafiften büzdürdüm. Burayı da bir hemen sabitleyelim, düğümleyelim. Evet, şöyle tatlı bir görüntü oluştu bile. Şimdi buradan da yine iç kısımdan geçiriyorum. Aşağı yukarı aynı boyutta olacak zaten. Buradan sabitleyeceğim ipimi. Daha sonra aynı dikişi buraya da atacağım. Şimdi buranın da boş olduğundan bir emin olalım. Şöyle çektim elyafımı. Buradan da aynı şekilde çapraz bir dikiş atacağım. Aslında tel de diyebiliriz. İnce ince. Evet, burayı da yine aynı şekilde hafiften büzelim. Şöyle burayı da sabitleyelim ve tamamlayalım. Evet, görüntümüz bu şekilde. Şimdi bu ipimi şöyle iç kısma alıyorum. Birkaç ilmek şöyle aşağı aldım. Bakın sıra. Şimdi burası tamamen size kalmış. Çok yukarıya değil, bakın. Yukarıyla ve aşağıyla olan aradaki bağlantı. Şöyle şurada bir boşluk oluşturmaya çalışıyorum. Şöyle. Tabii ki tamamen boş olmayacak burası. Ama buradaki elyaf oranı azalacak. Yukarıya doğru kayacak. Şu şekilde. Şimdi ipimi şuradan yine düğüm atıyorum. Bakın. Sabitledim. Şöyle dümdüz bir tel atıyorum. Tüm örgünün gövde kısmından. Ve büzdürüyorum.
Büzdürdükten sonra tekrar ipimi düğümleyeceğim. Burada ve burayı tamamlamış olacağım. Evet. Yavaş yavaş şekilleniyoruz. Bakın. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi bu ipi ne yapalım? Şöyle iç kısmı alalım. Şöyle bakın. Tam buradan dibinden kesebiliriz artık. İç kısımda kalacaktır o zaten. Herhangi bir şekilde sağlamlama yapmamıza gerek kalmayacak. Evet, şöyle bir görüntümüz oldu. Bakın çok da tatlı görünüyor. Şöyle bir miktar ipim var. İpimi 4'e katladım bakın. Şu şekilde 4 kat yaptım ipimi. Bunu da yine 2'ye katladım. Şöyle parmağıma sarıyorum. Burada bir kordon örgüsü yapacağım arkadaşlar. Çok önemli değil aslında buradaki model. Sadece yuvarlak bir görüntü yapmaya çalışacağım. Şöyle bir zincir attım. Bakın ipim hem altta çok şöyle hem parmağımda sarılı. Yani ipin orta kısmından bir zincir attım. Bakın şu şekilde alttaki ipimden alıyorum. Üstteki ipimden ilmeğimi çekiyorum. Alttaki ipimi şöyle alıyorum. Üstteki ipimden ilmeğimi çekiyorum. Bu şekilde bir kordon öreceğim. Eğer ki derseniz ben bunu yapamam, normal işte 3-5 ilmek uzatıp aynı şekilde şuradaki örgüden de yapabilirsiniz. Bu görüntüyü yani buna benzeyen bir görüntüyü yapabilirsiniz. Burada kuyruk çalışıyoruz arkadaşlar. Yani çok da buradaki model fark etmeyecektir. Herhangi bir kordon olabilir. Yine böyle çok kat yapıp ipinizi zincir çekebilirsiniz. Bu şekilde bir kordon örüyoruz. Şöyle güzelce de bakın kıvrıldı uç kısmı kuyruk formuna giriyor. Şöyle uzunluğuna nasıl karar vereceğiz? Bakalım şöyle bir. Şöyle alt kısımda kıvrılıp kalacak bir kordon olacak. Şimdi bunu birkaç tane daha öreyim hemen. Bakın şurada ipim zaten azaldı. Bu ipi şöyle çektim. Burası bakın düğümlendi. Şimdi burayı da düğümlüyorum. Ve artık burası sökülmeyecek bir hale geldi. Evet, şimdi şu alt kısımda bir ip bırakmıştım. Bakın şöyle bir boşluğum vardı. Buradan tığımı geçiriyorum. Şuradaki boşluktan bu ipi çekiyorum.
Aynı yerden diğer kalan ipimi de çekiyorum. Hepsi zor olacağı için ayrı ayrı çektim. Aynı yerden çekiyorum bunu da. Yani buradaki boşluktan kuyruğu yerleştirmiş oldum. Şimdi burayı da şöyle bir düğüm atacağım. Yani sökülmesini biraz engellemek için, sökülmesini derken buradan çıkmasını engellemek için. Evet, şöyle büyükçe bir düğüm oldu. Bakın zaten çok katlı olduğu için bu düğümü burada nasıl kamufle edeceğiz? Şöyle herhangi bir yerden tığımı geçirdim. Bu ip düğümün olduğu yerden bu ipleri alıyorum. Şöyle geçiriyorum bakın. Burayı geçirdikten sonra bu düğümü içine almış olacağım ve daha sonra ipimi kesebileceğim. Kocaman bir düğüm, çıkması imkansız. Öyle düşünün. Evet bakın bütün ipleri aynı anda çekemiyorum bile çünkü çok kalın oldu ipler. Şöyle ikiye bölelim. Bir kısmını çekelim şöyle. Evet. Bakın düğüm içeri kısma girdi bile. Başka bir yerden de çekebiliriz kalan ipi. Aynı yerden bakın. <clears throat> Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra şöyle bir ipimizi düzenleyelim. Örgümüzü. Bakın bu ipler şimdi boşta ve kesilince de bir sakıncası olmayacak. Hemen keselim buraları. Bakın şöyle yaptığımızda iç kısmına girdi ve kuyruğumuz kusursuz bir şekilde tamamlandı. Evet bakın hoş bir görüntü oldu. Şimdi yüz kısmına geçelim hemen. İpimizi, iğnemize siyah ipimizi şöyle geçirdik. Şimdi hemen göz kısımlarını yapmaya başlayalım. Şöyle. Şimdi birkaç kez ardı ardına düğüm attım üst üste ki buranın da sökülme ihtimali olmasın diye herhangi bir noktasından bakın hiç fark etmez. Şöyle geçirdim. Şimdi bu düğümü iç kısma geçiriyorum. Bakın artık bu düğüm sağlamlandı, çıkmaz. Bu şekilde sağlam bir düğüm atabilirsiniz. Şimdi yine aynı noktadan geçireceğim. Şuradan gözü yapmak istediğim yere geçireceğim. Şöyle bakın kulakların bitimi olabilir şu şekilde. Önce yerlerini bir belirleyelim şöyle bakın. Biri şurada, biri şurada gayet uygun olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi buradan göz için ilmeğimi geçirdim bakın. Hemen bir ilmek sağına geçiyorum. Buradan aynı noktaya geçiriyorum. 3-4 kez geçireceğim. Şöyle üst üste yeterli olacak.
Evet, 4 tane bu şekilde oldu. Beşinciyi de geçmiş olacağım. Şimdi burayı yaparken hemen ayarladığım yere geçirmeye çalışıyorum. Şöyle ki. Evet, bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi burada da aynı şekilde diğer yönde yaptığım gibi 5 kez geçireceğim ipimi. 5 kat olacak yani. Bu da 5. Yine bakın tam gözün hizasından şöyle birkaç sıra aşağıya geliyorum. Hatta biraz içeri doğru geçelim bakın göze göre. Burayı bu şekilde yaptık. Şimdi buradan gözün altına doğru birkaç sıra yukarı, hatta şöyle ayarlayalım burayı. Yine bir ilmek bir sıra altından çıkacak şekilde geri geçirdim. Bakın şöyle buradan da güzel bir bıyık formu verelim. Yine bir ilmek altına geçelim. Şöyle yine sıra sayıyorum burada arkadaşlar. Aynı şekilde aynı hizada olması için gözleriyle orantılı olsun diye. Bakın burada bir sıradan, burada da bir sıra bakınca şöyle hemen şuraya geçiyorum. Tam orantılı olmuş oluyor. Yine aynı şekilde buradaki sırayı takip ederek bıyıkları eşit bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Daha sonra şimdi ipimi değiştireceğim. Ama ipimi değiştirmeden önce bakın yine aynı şekilde atacağım düğümümü. Şimdi buradan geçtim. Son dokunuşlarım bunlar. Artık burası son ilmeğimde arka yüzden çıktım bakın. Şimdi burada da tabii böyle bir görüntü olsun istemiyoruz. Bu yüzden burada ipimizi iyice düğümleyeceğiz. Bakın büyük bir düğüm olacak. Buradaki amacımız nedir? Düğüm büyük olacak ki iç kısımda kaymasın, elyafa takılı kalsın diye. Şimdi şöyle ilmek formunda bir düğüm atıyorum buraya. Birkaç kez iğne ile geçerek. Evet, şimdi bu kaymayacak. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hemen şöyle herhangi bir noktadan geçiyorum. Bakın ipimi alacağım. Bak, bunun da buradan geçebilmesi için ipin geçtiği ilmekten mutlaka tığ ile birlikte içeri almam gerekiyor. Şöyle içeri aldım bunu bakın.
Biraz buradan elyaf çıktı ama hiç önemli değil. Şimdi onu da geri düzelteceğiz. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi burada toparlandı. Bıyıklarımızı da yapmış olduk. Evet, şöyle pembe bir ip aldım. Bunun için yine şöyle herhangi bir noktadan ipimi geçiriyorum. Düğümü içine alacağım. Şu yaptığım kısmı ortalayacak şekilde düz bir çizgi yapacağım arkadaşlar burada. Biraz üst kısımda. Şöyle iki kez geçmemiz yeterli olacak sanırım. Şimdi de tam ortasına geçireceğim ipimi. Bakın şöyle. Bir ilmek daha aşağı alacağım. Şöyle bakın. Şimdi ipimi geçirdim. Alta doğru çektim. Buradan da yine bir iki ilmek aşağıya, sıra aşağıya çekiyorum ve şöyle bir görüntü yakalamaya çalışıyorum. Daha sonra bunu da arka kısımdan diğer gösterdiklerim gibi düğümleyip tamamlayacağım. Burayı da bu şekilde bıraktım. Şimdi yüzünü tamamlamış olduk. Yine kalınca bir ip kullandım pembe olarak. Bakın şöyle. Bunu aynı şekilde boynunda da kullanacağım. Kurdele de bağlanılabilir. Ama ben kordon örerek tamamlamayı tercih ettim. Yine kuyruğunda kullandığım tekniği kullanacağım. Burada tek kat kullanıyorum. İpimi biraz açtım. Aşağı kısmı bakın, örgünün alt kısmı. Şöyle bir zincirle başlıyorum. Yine aynı şekilde aynı kordonun incesini örüyorum. Bunu uzatıp kedinin boynuna güzel bir fiyonk yapalım bununla. Şimdi bunu da tamamladım. Zaten bakın azıcık bir ipim kaldı. Aynı şekilde buradan da kesiyorum. Burayı da sağlamlıyorum. Evet. Bunu da şöyle güzel bir fular gibi bağlayalım. Ve oyuncağımızı tamamlayalım. Evet, bakın. İstediğiniz forma girebilecek. Şöyle bakın, isterseniz tombiş, isterseniz şöyle düzeltirsiniz bakın. Belki kulağının bir kenarına toka şeklinde bir fiyonk. Bu şekilde güzel tatlı bir kedi ördük arkadaşlar. Umuyorum ki sizin de beğeneceğiniz hoş bir oyuncak yapmış olduk.
Evet arkadaşlar, eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.